Selam selam. Bugünkü konumuz bilgiyi halletmek. Bilgiyi hale getirmek. Hani olmaktan bahsediyorsunuz ya, kendim olmak nasıl olacak? Ben daha kendimi bilmiyorum ki. Nasıl kendim olacağım? Kendini tanımazken kendin olmak. İşte bugün muhteşem bir yol önerim var. Bilgiyi hale getirmek. Bilgiyi okuyorsunuz, anlamıyorsunuz. Bilgiyi alıyorsunuz, beyninizde bir köşelere atıyorsunuz, günlük hayata geçirmiyorsunuz. Bilgiyi doğru bilgi mi, yanlış bilgi mi demeden ezbere alıyorsunuz. Bu bilgi doğrudur diyerek. Halbuki bazen o bilgi sizin hayatınızda deneyimlemek için gelmiştir ve deneyimlediğinizde size hayrı ya da şerri dokunacaktır o bilginin. Kaldıramayacaksınızdır ya da içselleştiremeyeceksinizdir. Bizler bilgiyi aldıktan sonra ne zaman hemen yarın mı hayatımıza aldık? İçselleştirdiğinizde zaten o hale geçersiniz. Bilgiyi alıp içselleştirene kadar arada bir zaman farkı olabilir. Bazıları için bir ay, bazıları için bir gün, bazıları için yıllar sürebilir. Bilgiyi hale geçirmek zor gibi geliyor değil mi? Söylerken bile nasıl olacak ya, nasıl yapacağız? Beyin, evet bizim bu mükemmel beynimiz, sadece yüzde onunu çalıştırdığımız beynimize bugün okuduğunuz bilgiyi mutlaka ertesi sabah ve yedi sabah vermek zorundasınız ki o önündeki bir hafta boyunca bu akışı bilinçaltına atıyor. Ve yedinci günden sonra haftada bir gün o bilgiyi hatırladığınızda dört hafta boyunca beyin otomatikman bir yıl boyunca bunu hafızada tutuyor ve size ara ara koku, his, renk, görüntü şeklinde bilgiyi hatırlatıyor. Şimdi burada bence düşünülmesi gereken öyle bir yer var ki o bilgi sizin için faydalı mı, faydasız mı? O bilgi doğru mu, yanlış mı? Bence bir bilgiyi aldığınız zaman ve merak konusu oluşturduysa sizde o bilgiye doğru yolculuk yapmak lazım. O bilginin gerçekliğini sorgulamanız lazım ki ben tüm programlarımda evet ben size bir şey söylüyorum, anlatıyorum, kanıtlarıyla, kuantum fiziği gerçeğiyle önünüze seriyorum ve gerçek, kanıtlanmış bir şey anlatıyorum derken bile lütfen bunu araştırın. Sadece Şebnem söylüyor diye almayın diyorum. Çünkü araştırmaya başladığınızda o bilgiyi O gerçeklik sizin önünüzde açıldıkça açılıyor. Tamam, bilgiyi araştırdınız, artık o bilgiye inanmaya başladınız ve o bilgiyi hayatınıza alacaksınız. O bilgiyi kullanım alanlarına çevirmeniz lazım. O bilgiden faydalanmanız lazım. O bilgiyi hayat alanınızda söylem haline geçirmeniz lazım. Ve söylerken de bilgiyle ilgili merak ettiğiniz soru işaretlerini bırakarak söylemeniz lazım. Siz soru işaretlerini bıraktığınızda evrensel sistem size o bilgiyle ilgili yollar, deneyimler ve farkındalıklar açacaktır ki benim yolculuğumda Allah nasıl eşit davranıyor, Allah nasıl eşit, bu kadar adaletsizlik varken Afrika'daki çocuklar bizler kadar şanslı olmayabiliyor. Genç yaşta depremden ölebiliyor, trafik kazasından ölebiliyor. Nasıl bir eşitlikten bahsediyor? Ya da eşi karısını bıçakla öldürebiliyor, cinnet anında çocuğunu öldürebiliyor. Bazıları zengin doğuyor, bazıları kendi on üç on dört yaşında sokaklara atılıp çalışmak zorunda kalabiliyor. Nasıl bir adalet bu diyerek. O günlerim geldi aklıma da sorgulayarak bu bilgiyi araştırarak bu yola çıkmıştım. Sonrasında da kuantum alanı açıldı. Hiçbir şey tesadüf değildir. Her şeyin bir nedeni ve sebebi vardır. Her okuduğunuz bilgiyi hale geçirmek zorunda değilsiniz. Ama bilgiyi içselleştirmek istiyorsanız, hale geçirmek istiyorsanız soruda kalmalısınız. O bilgiyi deneyim haline getirmelisiniz ve sizin için faydasını ya da zararını görerek hayat alanınıza almalısınız. Bilgi hale geçtiğinde olma haline geçersiniz ve bilginin gerçekliğini araştırmaya başladığınızda olma artık normal bir hale geçer ve olunca da daha çok bilgi, daha çok bilgi, daha çok bilgi dersiniz. Olmalara adım atarsınız. Beni tanıdığınız andan itibaren ilk galiba iki bin on yıllarında bir C V yazmıştım. Kişisel gelişimle ilk C V'mi bilgi sonsuzdur ilkesiyle yürüdüm ve bugün bile bilgi sonsuzdur ilkesiyle devam ediyorum. Bilgi okyanusu muhteşem bir denizdir. Ucu bucağı yoktur, okyanustur. Hiçbir, her zaman diğer denizlerle kavuşur ve hayatta bedava olan tek şeydir. Kendin olmanın yolu bilgidir. Umarım bilgiyi sen de, sen de, sen de hale geçirirsin ve olursun.